Emlak Metrekare izleyicileri merhaba. iki bin on beş Emlak Fuarı'ndayız. E, şimdi Beytürk İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Muhammet Uğurcan Barman'la birlikteyiz. Merhabalar Muhammed Bey. E, hoş bulduk. Hayırlı olsun öncelikle projeniz. E, altı aydır konut sektöründe bir durgunluk vardı. E, şimdi seçimler bitti. Konut sektörü ile ilgili genel bir değerlen-, genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Tabii ki öncelikle hoş geldiniz. E, altı aydan beri olan bir e, duran bir yapı söz konusu. Malum seçimlerden dolayı, yedi Haziran seçimlerinden dolayı. Bu seçimlerle beraber, bir Kasım seçimleriyle beraber, tekrar yapılan seçimlerle beraber şu anda e, istikrarın tekrar devam etmesi, özellikle e, yabancı piyasada çok olumlu bir tepkiyle karşılandı. Bugün baktığımızda e, bu kısa bir zaman diliminde şu anda seçimlerin bir Hazi-, e, bir Kasım'ın üzerinden sadece üç gün geçti. Ama gerçekten fevkalade bir dönüş var. altı aylık zaman diliminde bekleyen yatırımcılar üç gün içerisinde e, tamamıyla Türkiye'ye bir hücum etti desek yeridir. Bundan sonraki süreçte gerçekten Türkiye'yi çok iyi şeyler bekliyor. Biz Beytürk olarak e, Körfez ülkeleriyle tamamıyla çalışıyoruz. Körfez yatırımcısı da güvenli liman arıyor. Çünkü sermaye korkaktır. Sermayeye güven ortamı sağlamanız gerekiyor. Bunun için de Türkiye şu anda elhamdülillah e, çok daha iyi olacak. E, çok daha güzel gidiyor. Şu kısa zaman diliminde, üç dört günlük zaman diliminde bile biz bunun farkına vardık. E, gerçekten birçok tebrik mesajları, tebrik telefonları aldık Körfez ülkelerindeki yatırımcılardan. Bugün sadece seçimlerin istikrarın bu şekilde devam etmesi e, Türkiye'yi değil, bütün Körfez ülkelerini, bütün Orta Doğu'yu, e, dünyanın birçok ülkesini ilgilendiriyordu. E, gerçekten yatırımcı olarak e, biz bugün e, çok daha iyi olacağını, özellikle bu fuarın da seçimlerden sonra bu şekilde gerçekleştirme, gerçekleşmesi de bizim realitede bunu da tespit etmemiz anlamına geliyor. E, konuştuğumuz birçok müşterimiz, birçok misafirimiz e, fuarların, e, özür diliyorum, seçimlerden sonra gelip gelmeyeceğime karar vereceğim diyorlardı. Ve bu üç günlük zaman dilimi içerisinde uçak bulunmaları bile zorlaşmış seviyede. Gerçekten biz realitede bunu algıladık. E, çok iyimseriz. Şu anda e, gerçekten e, bizim gibi diğer inşaat firmaları da e, yatırımlarını şu anda hızlandırdılar, devam ediyorlar. Biz de e, dondurduğumuz, rafa kaldırdığımız projeleri şu anda ardı ardına e, sıralamak için e, sabırsızlanıyoruz. E, İnşallah çok daha güzel olacak. Biz çok umutluyuz. Fuarda bunun bir göstergesi olacak diye ümit ediyoruz.
Sizin peki, e, beklentiniz bu muydu? Yani beklentiniz yönünde mi gerçekleşti seçim sonuçları da?
Kesinlikle bizim beklentimiz e, doğrultusunda gerçekleşti. Biz istikrardan yana düşünüyorduk ve böylelikle de bu şekilde bir seçimin sonuçlanması ekonomi için iyi olacak. Zaten bugün baktığımızda e, iki bin iki yılından itibaren baktığımızda bu on üç yıllık zaman diliminde gerek Körfez yatırımcısı, uzmanlık alanımız olduğundan dolayı diyorum, gerek Körfez yatırımcısı, gerek de, gerekse de Türkiye'nin ekonomisi çok ilerlemiş seviyede. E, bunun devam etmesi gerekiyordu. Özellikle yurt dışından gelen yatırımcıların daha da artması için. Bugün e, istesek de istemesek de kabullenmek zorunda olduğumuz bir realite var. İstikrar. Bugün istikrar e, özellikle yabancı yatırımcı için e, çok büyük bir önem teşkil ediyor. Bugün büyük yatırımcılar, Körfez'in büyük yatırımcıları Londra'ya gidiyor, New York'a gidiyor. Buralara yatırımlarını yapıyorlar. Buraya yatırım yapmalarının nedeni, nedenlerinin en başında gelen nokta güven. Ee, biz bunu Türkiye'de sağlamamız lazım. Bugün Türkiye'ye gelen yatırımcı kitlesinin e, A plus seviyesinde olanların belki yüzde onunu dahi Türkiye'ye çekemiyoruz. Bu gerçekten çok acı bir durum. Ee, biz bugün gelen yatırımların onlarca kat daha fazlasını bu şekilde sağlanılacak istikrarla e, gerçekleştirebiliriz. Bu da bizim ümit ettiğimiz bir sonuçtu. E, ve böylelikle de bunun realitedeki yansımalarını sadece biz üç günlük zaman diliminde bile altı aylık durağan yapının nasıl olduğunu çok iyi algıladık. üç günde gerçekten yabancı yatırımcı için bu belki çok kısa bir zaman dilimi ama o ümit edişini, o isteklerini çok iyi algıladık. Ve bundan sonraki süreçte de e, bu fuarın son günü de bunu çok rahatlıkla analizini yapabileceğiz. E, gerçekten gelmeyenler geliyorlar, yatırım yapmayanlar, bekleyenler altı aylık. Bugün baktığımızda yedi Haziran öncesine baktığımızda yabancı yatırımcı çok fazlaydı. Biz kendi şirketimize baktığımızda e, ünite olarak baktığımızda aylık minimum elli altmış ünitelerde daire satışları yaparken altı aylık zaman diliminde aylık ortalama on dairenin altına düşmüş zamanımız oldu. E, bu istikrarın sağlanamamasından kaynaklı. Bugün baktığınızda fuarın daha başlamış olduğu yaklaşık bir buçuk saatte fuar başladı ve birçok satış elemanımız, satış personelimiz sunum yapıyor müşterilere. E, bu gerçekten güzel bir gösterge bizler için.
Peki bu durgunluk döneminde bir önlem almış mıydınız firma olarak?
Şöyle, e, buradaki biz hiçbir şekilde işçi çıkarma ya da e, farklı bir olumsuz bir hava içerisinde değildik. Çünkü e, yeniden seçim yapılacağı kararı alındığında açıkçası daha iyimser bir tabloyla karşılaşacağımızı biliyorduk. Sadece yeni yatırımlarımızı durdurduk. Çünkü planladığımız birçok yatırımımız vardı.
E, daha da devam edecek yatırımcı, yatırımlarımız vardı. Arsa alımlarımız söz konusuydu. Bunları durdurduk. E, bu gerçekten altı ayda tabiri caizse beşinci vitesten ikinci vitese e, hızımızı çektik dersek doğrudur. E, ama şu anda e, en son süratle tekrar gaza bastık ve bu altı ayda kaybettiğimiz çok büyük bir e, zaman dilimi gerçekten bu altı ay. Ama iki aylık zaman diliminde biz bu e, kaybettiğimiz e, zamanı çok rahatlıkla yakalayacağımıza inanıyoruz açıkçası.
E, peki konut sektöründe yapılamayan zamlar vardı malum bu <laughs> altı ay boyunca. Şimdi de yüzde otuz yüzde kırk civarı bir zam geleceği e, söyleniyor. Yani kulislerde bu şekilde dolaşıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Açıkçası bugün baktığımızda maliyetlerimiz her geçen gün artıyor. E, satış oranlarımızı sabit tuttuğumuzda e, planladığımız kâr marjlarını yakalamamız pek olağan değil. E, aynı zamanda e, yapmış olduğumuz pazarlama e, faaliyetleriyle de maliyetlerimiz gün geçtikçe artıyor. Eskiden müşteri e, çok rahatlıkla ulaşıp konut satışı, satışı yaparken bugün çok daha farklı yenilikler yapmak zorundasınız. Bu yeniliklerin başında da yurt dışı fuarları geliyor. E, böyle bir zam olağandır, söz konusudur ama bunun ben e, kademeli bir şekilde e, dört beş aylık bir zaman diliminde bu dediğiniz oranlara ulaşacağını iddia ediyorum.
Konut kredisi faiz oranları da çok yükselmişti ama dün hemen bir atak geldi. Birkaç banka aşağıya çekti. Şu an bir onlar civarında. Sizce ne olur bundan sonrası?
E, bence bundan sonrası e, biraz daha düşeceğini ben inanıyorum. E, daha düşecektir. E, böylelikle çünkü e, bu oranların gerçekten e, konut alıcısı için çok büyük bir önem teşkil ediyor. E, daha düşürülerek çok daha fazla konut alımı sağlanacaktır. Tabii ki bu kriz ortamında oranlar çok yüksekti. Bu da e, konut alımının önünde büyük bir engeldi. Ama ben e, diğer bankaların da yine aynen bu şekilde devam edeceğini, e, daha indirime gideceğini e, ve böylelikle bir istenilen seviyeye oturup daha fazla konut alımı e, gerçekleştirileceğine inanıyorum.
Siz kendi projelerinizde daha çok yabancılara satış yapıyorsunuz herhalde. Seçimin peki yabancılara satışı e, nasıl etkilediğini bir yorumlayabilir misiniz bize? Ya, yani yer, yerli daha çok, e, yerli e, yatırımcı mı daha çok gelecek, yabancı yatırımcı mı seçim sonrasında?
Şöyle, e, biz Beytürk olarak Körfez ülkelerinde pazarlama yapan e, Türkiye'nin ilk üç şirketi içerisindeyiz. Bugün Körfez ülkelerinin birçoğunda ofislerimiz ve satış noktalarımız var. E, yaklaşık beş yüz elli tane farklı aracı firmayla çalışıyoruz. E, açıkçası e, bizim hissettiğimiz, biz altı aylık zaman diliminde gerçekten e, çok duran bir yapıdaydık. E, bugün ve bizim sürekli müşterilerle iletişimimiz şunu gösterdi. Körfez yatırımcısı birden gelecek. Şu anda yani bu E, belki de iki aydan daha kısa zaman diliminde kaybettiğimiz zamanı çok kısa bir şekilde aksiyon alacağız. Gelen tepkiler bu yönde. Yerli yatırımcı bence biraz daha, e, yavaş bir şekilde yükselen ivmeyle devam edecek. Ama şu anda an itibariyle Körfez yatırımcısı çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Gerçekten, e, sürekli müşterilerimizdeyiz. Sürekli ziyaretlerdeyiz. Daha da artacak. E, randevularımız çok fazla var. Gelmek isteyen müşterilerimiz dediğim gibi uçak bile bulamıyorlar. E, o şekilde e, bence, e, Körfez'den algıladığımız çok daha fazla, çok daha hızlı bir şekilde o seçimin etkisi yabancı yatırımcıya çok fazla oldu. Çünkü e, Körfez ülkelerinde bu daha farklı empoze ediliyordu. F-, Körfez ülkelerinde bunu empoze eden Avrupa kanallarıydı. Amaçları ise bu Körfez yatırımcısını kendi ülkelerine çekmekti. Çünkü bugün baktığınızda Londra'da milyonlarca pound ödeyerek Körfez yatırımcıları buradan daireler alırken Türkiye'de sadece yüz bin dolara, yüz elli bin dolara konut sahibi olabiliyorlar. E, bu da, e, Avrupalı, e, yatırımcının, Avrupalı, e, geliştiricilerin, e, biraz daha, e, Arap yatırımcılarına empoze etmek istediği şeydi. E, böylelikle e, tabii ki, e, Körfez'de oynanan aslında bu strateji bir nebze çökmüş oldu. Böylelikle çok fazla yatırımcının biz geleceğini, çok hızlı hareket edeceklerine inanıyoruz.
Gelelim sizin projelerinize. Biraz Beytürk İnşaat projelerinden bahseder misiniz bize?
Tabii ki e, Beytürk iki bin on üç yılının Ocak ayında kurulmuş çok yeni bir şirketimiz aslında. Bu yeni, e, olmamız aslında çok daha enerjik, çok daha hızlı olmamıza sebep veriyor. Çok geniş bir kadromuz ve çok genç bir kadromuz var. Şu anda bizim Yalova'da konut projelerimiz var. E, Yalova'daki geliştirmiş olduğumuz projelerde yaklaşık olarak elimizde stok olarak yüzde on beşte yüzde yirmi civarında kaldı. E, asıl, e, Beytürk'ün geliştirdiği büyük projelerden bir tanesi Orhan Gazi olacak. Orhan Gazi'de Lake üç yüz altmış adında bir projemiz var. Bu projede yaklaşık dokuz yüz ellinin üzerinde konutumuz, otel bloğumuz, A V M'miz, e, karma bir kompleks bir proje gerçekleştiriyoruz. E, bu projeyle beraber, e, Arap ülkelerinin bizim amacımız Beytürk olarak Türk misafirperverliğini, Türk hoşgörüsünü, e, Körfez ülkelerine yaymak ve böylelikle bir dünya markası oluşturmak. Hedefimiz çok büyük. Bunun uğrunda da gerçekten çok hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Bugün Beytürk, e, Körfez'de en çok tanınan, en iyi bilinen markalardan bir tanesi. Sadece bunu Körfez'de bırakmak istemiyoruz. Diğer ülkelere de, e, yayma düşüncesindeyiz. Yine Balkanlar'da, e, önemli çalışmalarımız, önemli marketing stratejilerimiz var. Avrupa'ya, e, yayılma düşüncelerimiz ve çalışmalarımız söz konusu.
Bugün e, Orhan Gazi aslında stratejik olarak çok büyük bir öneme sahip. Bugün İznik Gölü, e, Hristiyanlık inancı ve yine Müslüman e, inancına sahip olan kişilerin ortak buluşma noktalarından bir tanesi. Biz bunu biraz daha ortaya çıkarmak ve biraz daha turizm destinasyonu haline de getirmek istiyoruz. Bugün gerçekleşen Körfez Köprüsü ile beraber bu bölgeye ulaşım olarak çok kısa bir zaman dilimi olacak. Bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan e, projeye ulaşmanız, Orhan Gazi'ye ulaşmanız yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir mesafe olacak. Onun haricinde Bursa Yenişehir Havalimanı e, uluslararasına açılması söz konusu. Bu da olunca yine bu bölgeye yarım saatlik zaman diliminde ulaşım sağlayabileceksiniz. E, amacımız dediğim gibi Beytürk olarak e, yeni destinasyonlarda e, yabancı yatırımcıları buluşturmak ve Türkiye'nin ve dünyanın e, en önemli şirketlerinden e, bir marka konut üreticisi haline gelmek. Bu doğrultuda e, Yalova'daki projelerimize gelecek olursak, Yalova'da şu anda yaşam başlayan iki tane projemiz var. E, üç tane projemizin ise teslimi çok yakın. E, buradan sonra da e, muhtemelen Ocak ya da Şubat ayı gibi de Lake üç yüz altmış Orhan Gazi projemizin lansmanını gerçekleştireceğiz.
Son olarak Emlak Metrekare izleyicilerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, Emlak Metrekare'yi biz de takip ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir e, yayın. E, kesinlikle e, konutla ilgili, e, bütün inşaat sektörüyle ilgili çok rahatlıkla e, o, e, an itibariyle anlık bu bilgilere ulaşılabilecek bir web sitesi. E, biz severek takip ediyoruz. Herkesin de takip etmesini temenni ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.